Bismillah. Salatu vesselamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Evet. Zikra Sa'd'ın. Yine Sa'd'ın hatırası biliyorsunuz. Daha evvel ifade etmiştik. Sa'd Zuğlul diye bu Mısırlı bir askerdi. Bu İngilizlere karşı, İngiliz sömürgeciliğine karşı çok ciddi bir mücadele verdi. Ve İngilizler tarafından epey içeriye alındı, işkence yapıldı, sürüldü, Paris'e vesaire, şuraya buraya sürüldü. Ama yılmadı ve ondan sonra halkın bir nevi şey gibi kabul edildi. Bir nevi halkın lideri olarak kabul edildi. Onun için Seyyid Rahimahullah onunla ilgili geçmişte de birkaç kaside söyledi. Bunu da onunla ilgili söylüyor. Hamsun madayna tecunnukel estaru fiha. Beş şey geçti. Perdeler seni o beş şeyin içerisinde örter. Cennet örtmek anlamında arkadaşlar. Cennet. Cenne yecunnu. Tecunnu yani örter seni. El estaru örtüler. Fiha o beş şeyin içerisinde. Ve kabruke ka'betun ve menaru. Senin mezarın evet nedir? Tabi bu beş geçti dedi. Yani 5 yıl geçti. Allahu alem onu kastediyor. 5 yıl geçti. Örtüler seni örtüyordu. Yani 5 yıldan beri seni göremiyoruz. Ve kabruke ka'betun yani ve kabruke mislu ka'betin senin mezarın Kabe gibi sürekli bizler tarafından ziyaret ediliyor. Ve menar ve <clears throat> toplumda gösterilen bir alamet gibi, yani bir sembol, bir simge olarak kabrin duruyor. Fi kulli muttala'in her çıkılan yerde ve kulli seniyetin her sarpa dağ yolunda, seniye sarpa dağ yolu, her birisinde zikra, senin bir hatıran, bir anın var. Tezahamu havlehel efkâru. Tezahamu yani tetezahamu. Mudaredir. Tezahamenin mudaredir. Onun etrafında fikirler Yani bizim fikirlerimiz, düşüncelerimiz onun etrafında, o hatıraların etrafında toplanıp sıkışıyorlar. Yani toplanıyorlar. Bakin ala anetil hutubi ve asfiha. Bu ala Allahu alem ma'a anlamında. Yani ma'a anetil hutubi. Hutub neydi? Hutub hatbın çoğuludur. Hatıb büyük iş demek. El emrul azim. Ve modern Arapçada çok kullanılır. İşte diyor anet de sıkıntı. Ala dedik ma'a anlamında. Yani büyük işlerin sıkıntısıyla birlikte ve asfiya ve onların o büyük işlerin bir takım zorlamalarıyla, haksızlıklarıyla birlikte bakidir. Ne bakidir? Mecdun. Senin öyle bir şerefin ki tekasara dûnehul anzâru. Senin o mecdin, o şerefin karşısında nazarlar kısa kalıyor. Bakışlar, görüşler onu anlatmaktan kısa kalıyor. Yani yetersiz kalıyor. Dunehu bakınız burada yani ona karşı, onun önünde. Yani siz demiştim ya مَا لَكُمْ مِنْ دُونِهِ مُوَلِيًّا aynı bu mana. Muveli ve şey. Tatasallamul eyyâmu. Günler yani kesilip yani tükenip bitiyor. Ve huve muvattadun. Ama senin o mecdin sabittir. Yani mecdin kesilmiyor, tükenmiyor. Ya'nul husumu ledeyhi vel ansaru. Husum neydi?
Hasmın
Ha, hasmın çoğulu. Yani burada düşman demek. Ansar yardımcı, taraftarlar demek. Yani ne demek?
Yani ya'lu
Ya'lu değil ya. Ya'nu. Nun nedir? Arap şeyhi.
<laughs> Ya'nu yok.
Yani yezillu. Yani senin o yüceliğine zelil oluyor. Ona karşı boyun eğiyor. Hem düşmanların hem de dostların.
Yani o kadar büyük bir şerefin var. Ve keennehu, sanki o mecdin şerefi alemun, sanki bir bayraktır. Yunifu alel vara, bütün halkın üzerine çıkan, artan bir bayrakmış gibi. Yunifu artan. Ternu ileyhi ve tahşa'ul akdar. Kaderler ona bakıyor ve kaderler ona ne yapıyor? Boyun eğiyor. Yani o senin mecdine. Yani şu tabi bu mecazi ifadedir. Yani gelişmeler senin o yüceliğin karşısında teslim olmak durumunda kalıyor. Kısaca. وَتَضَاءَلُ الْاَشْخَاصُ عَنْهُ. Şahıslar senin o mecdine karşı dail kalıyor. Dail yani zayıf, küçük, yetersiz kalıyor. وَيَسْتَوِي فِي ظِلِّهِ الْاَقْزَامُ وَالْجَبَّارُ. Akzam kazmin çoğuludur. Kazm neydi? Evet, o zaman nedir? O tabi. Kazım cüce. Cüce, cüce. Küçük. Cüce. Biz küçük boylu insanlara cüce diyoruz Türkçe. Arapça kazım bu. Tabi değersizlikten kinaye. Diyor senin o yüceliğin, şerefinin gölgesinde cücelerle zorbalar aynıdır. Yani hepsi sana teslim oluyor. Senin o kıymetini hepsi takdir ediyor. مَاذَا يُطِيقُ الْكَوْنُ اَنْ يَنْسَاهُ مِنْ سَعْدٍ. Bu kevni Sa'd'ı kuşatan evren, onu kastediyor. O evren Sa'd'ın nesini unutabilir ki? Sa'd'ın nesini unutabilir ki? Ve kullu azimetin tezkâr. Onun her büyük işi bir hatıradır. Yani yaptığı her büyük iş bir hatıradır. Hel kâne illa fil azâimi mev'ila fi yevmin teşhasu indehu'l absâru. Tabi ayetten iktibas yapmış. Diyor hel kâne, yani lem yekun Sa'dun, o değildi, illa mev'ilen fil azâimi.
Burada hel nafiye istifam değil.
İstifhamdır, istifham o manaya çıkıyor. Değildi yani sonuç olarak.
Az önce hani hel ma nafiye olarak kullanılıyor ya.
Efendim?
Heli ma-i nafi anlamına geliyor.
Ha, işte burada yani istifham olarak kabul etsek de ama sonuç bu.
Kendisi söylemeyen gelirse.
Nefidir. Yani hel kâne illa mev'ilen fil azâim. O değildi o saat illa büyük işlerde, azaim azimetin çoğulu, büyük işlerde mev'ildi. Mev'il sığınak yer. Yani insanlar büyük işlerde ona sığınıyorlardı. Ama ne zaman? Fi yevmin teşhasu indehu'l absar. Gözlerin böyle yükseğe baktığı, yani biz Türkçe'de gözlerin fal taşına döndüğü diyoruz. Yani korkunun büyüklüğünü ifade etmek için diyor, gözleri fal taşı gibi oldu, böyle açık. Yani gözlerin böyle yukarıya baktığı o sıkıntılı günde o saat neydi? Büyük işlerde hep toplumun, insanların sığınağıydı. Tedvi havaleyhil hutubu ve tenfeni. Onun etrafında, havaleyi etrafında el hutub büyük işler tedvi yankılanıyordu. Onun etrafında büyük işler yankılanıyordu ama ve tenfeni o büyük işler ayrılıyordu. Ke eşemme ya'sifu havlehu'l i'sar. Ke eşemme o büyük işler ondan ayrılıyordu. Ve huve ke eşemme o yüksek bir dağ gibi. Eşemme yani kecebelin eşemme. Eşemme mahzuf bir mevsufun sıfatıdır ve bu eşemme de mahzuf bir zilhalden haldir. Yani tenfeni minhu o büyük işler saatten ayrılıyordu. O şöyle olduğu halde. Ki eşemme yüksek dağ gibiydi ki yasifu havlehu'l i'sar etrafında şeylerin, fırtınaların estiği bir dağ gibiydi. Yani bir dağı düşünün, etrafında fırtınaların şiddetli esmesi ona nasıl bir zarar vermiyorsa, o dağı yerinden kımıldatamıyorsa, büyük işlerde Sa'd'ın etrafında dönen, dolaşan, oluşan, gelişen büyük olaylarda hiç Sa'd'ı yerinden, azminden, o gayretinden, hedefinden kımıldatmıyordu. فَاِذَا مَضَى الْهَوْلُ الْمُرَوِّعُ. Muravva ne demek?
Ha, muhavvif. Yani o korkutucu korku geçince vencelet gamaratuhu ve o korkunun şiddetleri de incelet açılınca ve terâhatil ahtaru, ahtar hatarın çoğulu tehlike demek. Tehlikeler de gevşeyince yani azalınca absarte tahtel havli, o korkunun altında görürdün besmete hadiin râdi, razı olan yani halinden memnun olan ve sakin olan, yani o büyük işlerin asla onu sarsmadığı sakin ve memnun olan bir adamı gördün. O korkuların altında Sadi kastederek eşemme, büyük bir dağ gibi. Keennehul miktar, sanki her şeyin miktarını o belirliyordu. Ruhun tecillu anil hayati ve ehliha. O bir ruhtu. Yani öyle bir ruh taşıyordu ki hayattan, yani bizim bildiğimiz bu basit hayattan ve ehlinden daha yüksekti. Daha yüceydi. Ve surufiha, ve hayatın hadiselerinden. Suruf, sarfın çoğulu hadise demek. Ve tehuffuhel esrar, ve o ruhu bir takım sırlar kuşatıyordu. Yani çok yüce bir ruhtu o Sa'd'ın ruhu, o ruhu sırlar kuşatıyordu. Ruhul butuleti, onun ruhu kahramanlık ruhuydu. Butulet kahramanlık. Vel butuletu talsemun ve tılsimun. Butulet kahramanlık da bir tılsımdır. Tılsım biliyorsunuz nedir değil mi? Nedir tılsım?
Kelimeyi biliyormuş gibi ama unuttum yani.
Ama bilmiyorum. He, biliyormuş gibi ama bilmiyorum. He. Tılsım genelde kağıtlar üzerinde yazılan ve anlaşılmayan, ne olduğu bilinmeyen bir takım yazılar, bir takım suretler, bir takım çizgiler, bir takım şekiller ve onlarla güya hasta iyileştirmeye çalışılıyor veya kişiye onlarla büyü yapılıyor. İşte onlara tılsım denir. Evet.
Diyor kahramanlık kendisi bir, yani çözülmesi zor olan bir tılsımdır. Kessihri. O <coughs> kahramanlık büyü gibidir. Tedheşu indehu ve taharu. Kahramanlığın yanında, sihirin yanında nasıl ki sen dehşete kapılırsın, hayrete düşersin, kahramanlık da öyledir. Efezâkirun ente, hatırlar mısın? El cumu'a, şeyleri, cemaatleri ve haştaha ve onların toplanmasını, lemma da'a Sa'dun el cumu'a fethâr. Sa'd o cemaatleri davet edince, yani haydi sokağa dökülün deyince fethâr, hemen harekete geçip insanlar sokağa döküldüler. Ki zaten öyle. İngiliz bunun bir pazarlığı oluyor. İngilizler o pazarlığı vermeyince kendisi ya sanırım ya Rusya'da ya Paris'te halka sokağa dökülün diyor. Ve hep halk sokağa dökülüyor ve zaten onun sonunda Mısır İngilizleri kovdu. Onun için övüyor Seyyid onu. Mâzâ neydi bu? Eburkanun tefeccar. Acaba bu harekete, faaliyete geçen bu bir volkan mıdır? Burkan, volkan. Em tura, yoksa görür müsün mevcun eşemmu ehammu em teyyaru. Ya yoksa o yüksek veya çok sıcak bir dalga mıdır? Su dalgası. Em teyyaru, yoksa bir akıntı mıdır? Akım mıdır? Akıntı mıdır? Sihrul butuleti. O hayır, o kahramanlığın büyüsüydü. Ev şuvazu lehibiha, veya kahramanlığın alevinin kıvılcımları yüzkin nüfusa, o nefisleri alevlendiriyor. Yani o kahramanlığın büyüsü ve kahramanlık alevinin kıvılcımı nefisleri alevlendiriyor. Fekulluha migvaru. Migvar burada şeydir. Mübalağa sırası gara kökünden çok saldıran, yani kahramanlıktan ibaret. Hepsi kahraman kesiliyor.
O ağarıdandır. Bu mücerredin mübalağasıdır. Mifal vezninde. Mübalağası. Zikra, Sad'ın hatırası öyle bir hatıradır ki tukaddisuhel biladu kerimeten. Şehirler yani ülke güzel vaziyetinde bile Sad'ın o hatıralarını kutsuyor. Ve tasunu rav'ate mecdiha. O hatıranın şerefinin güzelliğini koruyor. Ve tegaruf ve bunun için gayrete geliyor. Yani kimsenin ona dokunmasını istemiyor. Hiye, Sad'ın hatırası ba'du tarihil biladi. Ülkenin tarihinin bir parçasıdır. Felem tekun tarihe ferdin yantavi ve yusaru. O bir ferdin katlanıp kaldırılacak veya ve yusaru çevrilecek bir şey değil, bir hatırası değil. O bir kavmin, bir milletin hatırasıdır. Sad'ın hatırası. Zikra öyle bir hatıra ki yahiffu bihel celalu, yücelik onu kuşatıyor. Yahuffu bihel celalu, şeylik, yücelik onu kuşatıyor. Ve tenzevi bi izaihel ahkadu vel evzaru. O yüceliğin karşısında veya o hatıraların karşısında tenzevi katlanıyor, dürülüyor. El ahkadu kinler de vel evzaru ve günahlar da ona karşı dürülüp kaldırılıyor. Zikra, Sad'ın hatırası öyle bir anısı, öyle bir anı ki tutillu, üstten şey bize bakınca keenneha kutsiyetun, sanki o kutsi bir şeymiş gibi, bir olaymış gibi. Fel kullu tahta zilaliha ebraru. Herkes o zikranın gölgeleri altında iyilerden oluyor. Felteun lizzikra el cibahu. Felteun. Evet. Aslında bu felta'nu.
Evet.
Felteun değil, felta'nu.
Demin geçti.
Yani zillet göstersin. Yani boyun eğsin. El cibahu. Alınlar lizzikra. Sad'ın hatırasına boyun eğsin.
O sondakiler tekitun değil mi?
Tekit nun değil mi?
Hangisi?
Sondaki nun.
Ha şöyle. <laughs> O va'a ya'iden olsaydı nun tekit nunu olurdu. Bu ana ya'nudendir. Onun için de felta'nu. Lamul fi'l vav'dur, hasf edilmiştir. Emir lami nedeniyle. Felta'nu yani ona eğilsin, zillet göstersin, boyun eğilsin. El civav alımlar. Ve tenhani el hamatu yani vel tenhani ve eğilsin el hamatu başlar onun için, onun hatırası için. Vel tetehaşşa'il absaru ve gözler de onun için huşu'la içine bürünsün. Yani gözler de ona saygıyla baksın. Evet. Ve burada durduk. Peki arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar diliyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.